Merhaba herkese. Son alışveriş videosundan bu yana aldığım kitapları paylaşmak istiyorum. Çünkü odanın bir köşesinde yığıldılar yine ve artık yerleştirmem gerekiyor bunları. Aslında yıl bitmeden hem kendime yılbaşı hediyesi hem doğum günü hediyesi çevremdeki insanlardan elbette yerine alışveriş yapacağım. Daha alacağım kitaplar bitmedi ama onları almadan önce bunları paylaşmak istedim çünkü bayağı kitap birikti. Çünkü yılın son iki ayında birçoğunuz gibi ben de maalesef panikledim. Fiyatlara zam gelecek, zaten zamlanıyor her şey gün geçtikçe. Bunun yanında kağıt sıkıntısından dolayı basılamama durumu da söz konusu çoğu kitabın önümüzdeki sene diye. En azından hani okumak istediklerimi, takip ettiğim listelerde olan ama benim elimde olmayan kitapları bir alayım, elimin altında bulunsunlar diye telaşlandım açıkçası. Bu arada son iki aydır da yani çok zamanımı da hem kitapçı gezerek hem de internetten sepet, sepet yapıp boşaltarak geçirdiğimi fark ettim. Hepimizde bir panik hali var. Sepete onu koyuyorum, onu çıkarıyorum. Bir şey atlar mıyım, unutur muyum? Aman ileride bunu okumak isteyip de ulaşamaz gibi bir durum söz konusu olur mu diye oldukça aslında stresli bir kitap alışverişi oluyor. Yani çok zevkli, keyifli, önceki zamanlardaki gibi öyle bir keyfim kalmadı maalesef. Biliyorum sizler için de benzer olduğunu durumun ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Neyse ki hani çok şükür alabiliyoruz, okuyabiliyoruz hala. Evet, kitaplara geçecek olursak bu arada alışverişimin bir kısmını kitap evi gezerken kitap ev, evlerinden yaptım. Bir kısmını Amazon'dan yaptım. E, Metis'in kendi sitesinden aldıklarım var. Bir de sahaf alışverişim var. En sonunda onu göstereceğim. Makani'nin Underground'unu aldım. Bu önümüzdeki sene mutlaka okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Ayfer Tunç'un birçoğunuz gibi önerisiyle ben de kitabı okuma listeme dahil etmiştim. Bir diğeri Vargas Llosa'dan Dünya Sonu Savaşı. Bu da yeni çıkan bir kitap. Aslında Can Yayınları'na ertesi gün zam geleceği haberini öğrendiğimde pazar gecesi sipariş ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Gerçekten de epey zamlandı Can Yayınları'nın kitapları. Latin Amerikan edebiyatını seviyorum. Bu da yine severek okuyacağım bir kitap olduğunu düşünüyorum. Jaguar'ın son çıkan kitabı Çöl ve Tohumunu aldım. Bu da yine Latin Amerika edebiyatından bir kitap. Yakın zamanda okumayı planlıyorum bunu. Metis'ten aldığım kitaplar var. Metis'ten Gram, Metis'ten Su Diyarı için alışveriş yaptım aslında. Kitap Ağacı Devre Alem Kulübü'nün yeni listesinde yer alan kitaplardan biriydi. Ama hazır bu kitabı alıyorken konularına göre ilgimi çeken üç kitap daha oldu. Onları da seçtim. Bunlardan bir tanesi Gözetleme Kulesi.
Anne babalarının ölümünün ardından iki kardeşin başlarından geçenler üzerinden bin dokuz yüz otuzlardı galiba Avustralya'sında yaşananları anlatan bir kitapmış. Biri Dolambaç. Bu da yine bir kadın yazarın yanlış hatırlamıyorsam inzivaya çekilmesinin hikayesiymiş. Kadın hikayelerini okumaktan hoşlanıyorum. Bir de diğer kitap aşağıda kalmış. Ruhun Kuytusunda isimli kitabı aldım. Bunun kapağı ve yine arka kapak yazısı beni çok çekti. Yeni ödüllü yazarlardan bir tanesi Sahtekar kitabına İmge Kitap Evi'nde denk gelince aldım kitabı. Ama yazarın kitaplarını Yapı Kredi Yayınları iki bin yirmi iki yılında tekrar basacakmış. Arıyor bulamıyorsanız üzülmeyin. Ha, basar mı, basabilir mi, ne zaman basabilir bilmiyorum. Fiyatı ne olur onu da bilmiyorum. Onun için ben denk gelince aldım. Çünkü Yapı Kredi Yayınları'nın aklınızda olsun basımı olmayan kitaplarına kitap evlerine denk geldiğiniz zaman gayet uygun fiyatlı oluyor. Bunu da on dört lira mı on yedi lira gibi bir fiyata aldım. Bu şartlarda yeniden basıldığında mümkün olmayacak bu kitabı maalesef bu fiyata bulmak. İthaki Yayınları'nın son zamanlarda yaptıkları çok ilgimi çekiyor gerçekten. Uzak Doğu Edebiyatı serisi de çok ilgimi çekti. Japon klasikleri. bir, iki, üç. Şu kapakların güzelliğine bakar mısınız? Bunları aldım. Hatta bu siparişimde bu kitapların satışa çıkmasını beklediğim için çok ertelemiştim bu siparişimi. Bunları aldım. Cortázar'ın edebiyat derslerini aldım. Bu yılın Ocak ayında ben bir sekseye girişmiştim okumaya, ancak hem çok bağlanamamıştım kitaba hem de çok hakkını vererek okuyabildiğimi düşünmüyorum. Onun için tekrar elime almayı düşündüğüm kitaplardan bir tanesi Cortázar'ın bu denemesi de, ki içinde Sekse'in yazım hikayesiyle ilgili bir kısım da var. O sebeple aldığım bir kitap aslında. Kobo Abe'nin elimde olmayan üç tane kitabı vardı. Maalesef bunların da yeni baskıda eski o dokulu güzel kalın kapakları kalmamış. Kapaklar normal kapağa dönmüş, hatta epey de incelmiş. Üzülerek söylüyorum. Kumların Kadını, Virane Harita ve Başkasının Yüzünü aldım. Elimde de Kanguru defteri var. Aşağı Nehir kitabını aldım. Bu yazarın Sivrisinek Sahili isimli bir kitabı da var. Onun da baskısı yok maalesef. Bu kitabın da baskısı yok. Fakat oldukça güzel bir kitap olduğuna dair Twitter'da geçen çevirmenlerimizden biri, şimdi adını anımsamıyorum, övgüyle bahsediyordu. Onun için kitabı görmüşken aldım. Gelip geçerken aldım bir de. Bunun ama baskısı varmış. Elimde bu yazarın bir de mister Norris aktarma yapıyor ve Hoşça Kal Berlin kitapları var. O ikisinin baskısı yok maalesef ve o ikisi bin bir kitap. Gelip geçerken de arka kapağını okuyunca bir de ön kapağın tasarımı görünce almak istedim. Çünkü Yapı Kredi Yayınları'nın sonrasında basımı bulunmayan kitapları gerçekten çok üzüyor insanı.
Carlos Ruiz Zafon'un Rüzgarın Gölgesi isimli eserini aldım. Bu da yine Nadir Kitab'ın sitesinde Pelin Batu'nun bir röportajına denk geldim ve bu yazarı yeni keşfettiğinden, kitaba, kitaba bayıldığından bahsediyordu. Onun üzerine verdim bu siparişimi. Aynı zamanda bin bir kitaptan bir tanesi bu. Bir diğeri Middlesex isimli eseri aldım. Bu da yine bin bir kitap listesinde yer alan kitaplardan bir tanesi. Yazarın aynı zamanda Bakir İntiharlar isimli şöyle bir kitabı daha var. Bunu da aldım. Şimdi bu Domingo yayınlarından çıkıyor. Bakir İntiharlar da daha, e, Domingo yayınlarından basılıyor, çıkıyor şu anda. Fakat ben Amazon'da bu İnkılap basımını yedi lira gibi bir fiyata buldum. Aynı bas, aynı çeviri, aynı basım. O yüzden Solmaz Kamuran çevirisi her ikisi de yedi liraya bulmuşken niye bunu almayayım dedim. Ve o şekilde yazarın iki kitabı. İkisi de bu arada bin bir kitap listesinde bu kitapları. John Banville, İrlandalı ödüllü bir yazar, Booker ödülü almış bu kitabı. Deniz bir süredir baskısı yok. Banville'in diğer eserlerini Kırmızı Kedi basıyor. Şu anda bulabiliyorsunuz. Onun için Deniz'in de belki yeni baskısı gelir bilemiyorum ama benim bir süredir aradığım bir kitaptı. E, Tunalı Hilmi Kitap Evi'nde bulunca almak istedim. Bu da yine bin bir kitap listesinde olan bir kitap. Monica Maron Animal Triste isimli eseri okumuş. Çok beğenmiştim. Uçucu Kül'ün de yine bir kadın hikayesi olması sebebiyle almak istiyordum bir süredir. Ama fırsat olmuyordu. Bunu da daha fazla zamlanmadan alayım dedim. Gertrude Stein'in Alice Toklas'ın Öz Yaşam Öyküsü. Bu kitabın da ismi son zamanlarda okuduğum kitaplardan birinde geçiyordu. Ya Vahşi Hafiyelerde ya Yaşam Kullanma Kılavuzu'nda, şimdi emin olamıyorum. O, o sebeple ya aldım. Yoksa yazarın aslında bende Üç Hayat isimli kitabı da var. Ama bu da olsun istedim. Ha, bu da bu arada Metis'ten yaptığım alışverişin bir parçasıydı ama aşağıda kalmış. Birkaç gün önce Instagram'da duyurusunu yapmıştım. Kafka Yayın Evi'nin bazı kitapları çok güzel indirimdeydi Amazon'da. Hem son zamları yansıtmamışlar hem de birkaç kitapta yüzde yetmiş seksen gibi inanılmaz bir indirim vardı. O yüzden Kafka Kitap Evi'nin, ki sevdiğim de bir kitap evi aslında, Sempatizanı ve Bir Kadının Görünmez Yaşamını okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Elimde olmayan kitaplarını da bir süredir almak istiyordum. Ama Kafka indirimlerini de yakalayamıyordum. B K M'de falan denk gelenleriniz var biliyorum. Mesela Anayurt'u ben oldukça pahalıya aldım. Ben aldıktan birkaç gün sonra <laughs> indirime girdi. dokuz liraya satıldı D N R'da falan. Neyse. Küçük Bombalar Cemiyeti'ni aldım. Farklı ülke edebiyatlarına yayın kataloglarında yer vermeleri çok hoşuma gidiyor Kafka Yayın Evi'nin. Bu da mesela Hindistan'da geçen bir hikaye.
Küçük Ülke. Bu yine Ruanda'daki soykırımla ilgili bir hikaye. Yaşamak Tuhaf Şey. Bu da Madrid'de, e, geçen bir hikaye. Ödüllü bir kitap. bin dokuz yüz doksan yedi yılında İspanyol Kraliyet Akademisi Edebiyat Ödülü'ne layık görülmüş. Samarra'da Randevu bir süredir almak istediğim bir kitaptı. Çağdaş Amerikan Edebiyatı'nın önemli eserlerinden biri olduğu söyleniyor. bin dokuz yüz otuz yılının Noel'inde geçen bir hikaye. Daha önce kitapçıda arka kapağını okumuştum. Bir süredir almayı düşünüyordum. Hatta arka kapak yazısını okuduktan sonra izlediğim bir tiyatro oyunu aklıma geldi. Aa, acaba bunun uyarlaması falan gibi çok düşünmüştüm o zaman. Değilmiş ama konusu itibariyle benziyor gerçekten. Suriyeli bir yazar. Suriyeli yazar da pek okumadım ben aslında. Zaten dilimize çevrilmiş çok fazla Suriyeli yazar da yok galiba. Bir sessizlik ve gürültü var Jaguar'dan çıkan. Deli Dolu galiba son zamanlarda bir iki Suriyeli yazara bastı. Yanılmıyorsam bir tanesi Akdeniz Sürgünü. Bu yazarın da Ayrıntı Yayınları yakın zamanda bir kitabı bastı. İsmini şu anda hatırlayamıyorum. Kırmızı kızıl kapaklı bir kitap. Aynı yazar bu da Sofya veya Tüm Hikayelerin Başlangıcı. Okumak istediğim bir kitap. Cennet ve Cehennem. Bu da yine İzlanda Edebiyatı'ndan bir eser. dokuz liraya düşen kitaplardan biriydi bu. İnananları aldım. Bir Düşüşün Güncesini aldım. Bu da yine İrlanda Edebiyatı'ndan bir eser. Ve Ruh Seçeni aldım. Bu da Hindistan'dan bir kadın yazar yanılmıyorsam. Bir eseri. Bu farklı ülke edebiyatlarını almayı da okumayı da çok seviyorum ve hazır ulaşabiliyorken almak da önemli. Çünkü çok fazla maalesef talep olmadığı için baskıları bitince ikinci baskıya geçmiyor genelde bu kitaplar. Ve Hayalet Duvar isimli bu novellayı aldım. Şimdi sahaf alışverişim var bir de. Bunlar bin bir kitap listesinde benim bulduğum, maalesef şu anda baskısı olmayan kitaplar. Nadir kitaptan ben bir süredir alışveriş yapmıyordum. Çünkü sahaflarla ilgili oradan kötü tecrübelerim olmuştu. Korsan kitap geliyor, kitap söylendiği kondisyonda gelmiyor gibi gibi bir sürü sıkıntı üst üste yaşayınca vazgeçmiştim ama yapacak bir şey yok. Ha, Nadir kitabında bence şu andaki tek dezavantajı farklı satıcılardan sepet yapmak zorunda kalıyorsunuz. Her birine ayrı ayrı kargo parası ödüyorsunuz ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ben hani on tane yaklaşık kitap aldım. sekiz tanesi geldi. iki tanesinin gelmesini bekliyorum. Ama biri mesela elimde yokmuş dedi. Sahaf iptal etti. Başka bir sahaftan buldular filan.
Bu siparişi tamamlayabilmek için yaklaşık iki günümü, iki gecemi harcadım. Buna rağmen dört ayrı kargo ile geldi. Neyse, kitaplara geçecek olursam. Alexander Hemon'un Hiçbir Yerdeki Adamı. Hemon'da okumak istediğim bir yazar. Bazı kitapları Everest tarafından basılmış sonrasında bunların bir kısmını hala bulabiliyorsunuz. Bir kısmının baskısı yok. Bu zamanda Agora kitaptan basılmış. Şu anda maalesef basımı olmayan bir kitap ama sahafta hani çok fahiş fiyatları değil bu kitaplar. Çok fazla talep gören eserler olmadıkları için. Bu yazar Nobel Edebiyat Ödülü almış bir yazar. Can Yayınları tarafından basılıyor artık eserleri. Hatta Gelişim Bilmecesini de ben kitap evinden bulup almıştım. Nehrin Dönemeci de önemli eserlerinden bir tanesi. Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Bin bir kitap listesinde kitapları neden baskısı olmaz bu yazarın kitaplarının mesela. Umarım iki bin yirmi iki yılında basılır. Ben Merkez Kitap baskısını buldum. Cam baskısını aslında almak isterdim ama bu daha uygun fiyatlıydı. Kalbin Yardımcı Fiilleri Macar Edebiyatı'ndan bir eser. Aslında Macar Edebiyatı'nı araştırırken karşıma çıkan kitaplardan bir tanesiydi. Fakat sıra gelmemişti bu kitabı almaya. Özellikle farklı yazım tarzıyla konuşulan kitaplardan bir tanesi. Deneysel tarzda yazılmış bir metin. Afrika Edebiyatı'ndan bir eser. Yine bu da bol ödüllü bir kitap ve bin bir kitap listesinde. Neden basımı olmaz bilmiyorum. Kuru Beyaz Bir Mevsim. Bir diğeri Sevdiklerim. Bu kitapta bir süredir almak istiyordum ama baskısı yok maalesef. İtalyan edebiyatından bir eser, Pasolini'nin Ragazzi, Oğlanlar isimli eseri. İtalyan edebiyatını da seviyorum hakikaten. Remzi Kitapevi, bu eski kitaplarının baskısı yok. Çok üzücü. Para ya da Bir İntihar Mektubu. Yazarın Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Londra'da Bir Park isimli bir kitabı daha var. Onun da maalesef baskısı yok. Ve onu ma- maalesef almaya ekonomik anlamda gücüm yetmedi. Çünkü fırsatçı sahaflarımızda fiyatı üç yüz liradan başlıyor. Şöyle, yani çok da kalın bir kitap değil. üç yüz sayfalık yaklaşık bir kitap ve üç yüz lira fiyat koyuyorlar o kitaba. Bu kitap belki daha az bilindiği için ya da neden bilmiyorum, daha makul fiyatlıydı. Yani yirmi yedi liraya aldım bunu yanılmıyorsam. Pegasus basmış zamanında. Bu kitabın da maalesef şu anda basımı yok. Ve Altın Kollu Adam. Amerikan Edebiyatı'nın önemli eserlerinden bir tanesiymiş. Şu anda olmayan bir yayın evi basmış bunu ve zamanında yirmi dört T L gibi bir fiyatı varmış. Neyse, ben de sahaftan bulunca aldım. Evet, benim aldığım kitaplar bu şekilde. Dediğim gibi yıl bitmeden yapmayı düşündüğüm bir iki alışveriş daha var. Onları ama yıl bitmeden yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim bilmiyorum. Bunları artık kaldırmam gerekiyordu. Bir yandan da sizlerden de yeni alışveriş videosu isteyenler vardı. Çünkü biliyorum ki siz de yeni yıl, dolayısıyla yeni zamlar gelmeden alışverişlerinizi tamamlamak istiyorsunuz. Evet, bu şekilde zaman ayırıp izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.